Bilimde en seçkin dünya ödülü Medawar ilk kez bir Türk bilim insanına Profesör Doktor Mehmet Haberal'a layık görüldü. Türkiye bir kez daha gururlandı. Üstelik bu ödül yine bir ilkle teslim edilecek Haberal'a. Dünya Organ Nakli Derneği'nin otuzuncu Kongresi Eylül'de ilk kez bizim bölgemizde, Haberal'ın ev sahipliğinde İstanbul'da yapılacak. Medawar ödülü de yirmi beş Eylül'de bu kongrede takdim edilecek Haberal'a. Derneğin toplantıları bu yıla kadar Amerika Birleşik Devletleri ya da Avrupa'da yapılıyordu. iki bin on sekiz iki bin yirmi yıllarında derneğin başkanlığını yürüten Haberal bu kuralı değiştirdi. Toplantıların bölgesel olmasına, ilk bölgenin de bizim bölgemiz olmasına karar verdi. otuzuncu kongrenin adresi olarak da İstanbul'u belirledi.
As our very special guest in Istanbul.
Dünya Transplantasyon Derneği Medawar Ödülü sahiplerini transplantasyon alanına olağanüstü katkılardan dolayı toplum tarafından verilen en büyük onur olan prestijli iki bin yirmi dört Medawar Ödülü'nün kazananlarını duyurmaktan gurur duyar başlığıyla resmi internet sitesi üzerinden duyurdu. Haberal'ın Türkiye, Orta Doğu ve Orta Asya'daki öncü rolüne dikkat çekildi. Alanında üstün, iyi bilinen Profesör Haberal, Türkiye'de, Orta Doğu'da ve Orta Asya'da böbrek ve karaciğer nakli önderliği yapmıştır. Çalışmaları önemli sağlık hizmetleri altyapısına ve yasal çerçevelere katkıda bulunacak binlerce hayatı kurtarmış ve organ nakli konusunda ileri düzeyde tıbbi uygulamalar oluşturmuştur. Ödülün önemini ve süreci Başkent Üniversitesi Genel Koordinatörü Feyyaz Artukoğlu Kanal B'ye anlattı. Başkent Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Hakan Özkardeş de üniversite adına gurur duyduklarını belirtti. bin dokuz yüz doksan yılından beri verilen Medawar Ödülü Profesör Thomas Starzl, Profesör Sir Roy Calne gibi öncü isimlere verildi.